Var. Bugün şimdi çok değişik bir tane gizem fark ettik kuzenimle.
Aynen, ilk Muhammed Eness fark etti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kuzenim
Şimdi sürpriz olsun arkadaşlar, söylemeyelim. Bakın bakın gör. Şimdi eşi ters çeviriyorum. Arkasındaki yüzü görüyor musunuz? Eşin içindeki kişi olabilir.
bak göster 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 göster.
Nasıl yani? Şöyle böyle.
Bak bak. Görmeyenler için bak şöyle. Arkadaşlar bakın şurada bir yüz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada bir yüz var.
Hı hı. Yani ben size şöyle diyeyim arkadaşlar. Şöyle şunu yap. Dakika bakın şöyle.
Ya oradaki yüz arkadaşlar.
Bir de şuradaki anahtar ne arkadaşlar? Normal o karınca kadar bir çocuk ve oraya mı giriyor acaba?
Arkadaşlar şey, benim bir teorim var. Muhammed Eness bunu silsin bir göstereyim teorimi. Benim bir teorim var bununla ilgili. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kuzenime bir kırk abone yapalım ya. Lütfen arkadaşlar. Ya da elli abone olsun, hatta bir milyon olsun.
Evet.
Hedef bir milyon. Neyse.
Neyse çok silemedik.
Neyse.
Zaten böyle yapınca gidiyoruz.
Çevir çevir. Eşin yüzü, eşin eşi çevir.
Oha, çevrilmiyor.
Oyun kasmıştır. Eşe çevir, eşe çevir.
Evet. Evet.
Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi eş siyah.
Tamamdır.
Acaba arkadaşlar dur.
Dur dur.
Acaba arkadaşlar ve arkadaşlar acaba bu eşin arkasındaki yüz ve şu anahtar eşin içindeki kişi olabilir mi? Büyük bir gizem. Bunu belki biz fark etmişiz ya da başka birileri de fark etmiştir arkadaşlar.
Dur dur dur. Şurada bir şey var göre. Tam görünmese de.
Çöp gibi bir şey ya. Orada çöpler var. Dediğim gibi arkadaşlar acaba o yüz acaba arkadaşlar o yüz eşin içindeki kişi olabilir mi arkadaşlar?
Dur bakalım başka gizem var mı?
Siz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizce böyle bir şey olabilir mi? Değil mi Muhammed Eness?
Evet.
Başka bir gizem yok herhalde.
Bakıyorum. Bakın kuyruk sallıyor.
O zaten önceden vardı.
Böyle böyle.
Konuraf geldiğinden beri var.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki güncelleme geldi. Şöyle kulüp mülüp olarak. Hemen YouTube'a Y T B Game kulübümüze gelin. Sizi bekliyor olacağız.
Ve arkadaşlar şöyle yazın. E, Harun B S kanalı ya da Eness oyun kanalından geldik diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle ki sizi kulüpten atmayabilirler. Ama böyle demezse sizi kulüpten atabilirler. Hiç kimseye abone değilsin sadece.
Ve arkadaşlar ben bu kulüpten artık çıkıyorum. Ben bu kulüpte durmak istiyorum. Diyorum. Ve hakikaten kulüpten çıkıyorum. Ve yeni kulüp oluşturuyorum.
Bu kulübe isteyen herkes gelebilir. Gelecek misin Harun?
Azerbaycan konumu mu? Ee, belki Prokal'da da Eness falan'a gelirim. Ya da ikisinden de gelirim.
Tamam. Bu kulüp benim kanalımın kulübü olacak arkadaşlar. Eness Oyun. Lütfen kulübümüze gelin. Hepinize bekliyorum. Dur şunu da değiştirelim iki dakika. Ben Türkiye'ye bak. Türkiye.
Türkiye T'ye git. Şu an E'ler T'ye G. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Benim de açıklamalar Mu- Muhammed Enes linkimi koyacağım mı?
Yani oldu mu? Ben link koy. Benimkinde link koyulmuyor ya.
Ben bakabilirim. Ha, Türkiye.
Evet.
Oluştur de.
Hiç kup sıfır kupayla gelebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamasını daha sonra yaparım ben. Evet arkadaşlar, hemen hepinizi kulübe bekliyorum arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup like atın. Burada da videoyu bitirelim.